Bu soruyu sormadan tapuyu sakın almayın. Bir daire beğendiniz, fiyatı da uygun. Tamam diyorsunuz, alıyorum. Ama durun, asıl önemli kısım daha yeni başlıyor. Tapu bilgileri. Çünkü yanlış bir tapu size yıllar süren dava, kredi sorunları veya ciddi para kayıpları yaşatabilir. Bakın, tapuda sadece adres veya metrekare yazmaz. Tapunun en alt kısmında çok kritik bir bölüm bulunur. Hisse oranı veya pay oranı. Eğer tapuda 1/2 ya da 1/4 gibi ifadeler varsa o daire hisselidir. Yani evin sadece bir kısmı satılıyordur, tamamı değil. Bu durumda bankalar kredi vermez, satış süreci uzar, ortaklardan biri bile onay vermezse işlem tamamen iptal olabilir. Bir diğer kritik konu kat irtifakı mı, kat mülkiyeti mi? Eğer dairede sadece kat irtifakı varsa bu şu anlama gelir. Bina henüz tamamlanmamıştır ya da iskanı alınmamıştır. Bu da elektrik, su, doğalgaz gibi abonelik işlemlerinde sorun yaşanacağı anlamına gelir veya farklı ücretler ödeyebilmeniz anlamına gelir. Tapuda mutlaka şu ifadeyi arayın. Kat mülkiyeti tesis edilmiştir. Bu ifade varsa bina iskanlıdır ve resmi olarak yaşamaya uygundur. Ayrıca mutlaka tapuda şerh, ipotek ya da haciz olup olmadığını kontrol edin. Bazı dairelerin üzerinde eski borçlardan dolayı ipotek olabilir. Evi alsanız bile satışa engel durumlarla karşılaşabilirsiniz. Son olarak şunları yapmadan tapuyu almayın. Tapudan bir örnek alın. Belediyelerden imar durumunu kontrol ettirin. Bir uzmandan danışmanlık alın. Çünkü unutmayın, ev almak kolaydır. Ama doğru tapuyla almak sizi her türlü riske karşı korur.